Yunanistan'ın göçmenlere yönelik insanlık dışı muamelesi Avrupa başta olmak üzere tüm dünyanın gözleri önünde sürüyor. Bu kez bir mülteci göz göre göre nehirde ölüme terk edildi.
Yapacak bir şey yok.
Görüntüler Meriç Nehri'nde kaydedildi. İranlı bir mülteci yanına eşini ve iki çocuğunu da alarak sınırın diğer tarafına geçmeyi başardı. Ancak 35 yaşındaki baba Yunan güvenlik güçlerinin müdahalesi nedeniyle nehire atlamak zorunda kaldı.
Hop çöktü gitti.
İranlı mülteci nehirde sürüklenerek dakikalarca yaşam savaşı verdi. O boğulmamak için mücadele ederken çocukları ve eşi panik içinde bağırmaya başladı. Yunan askerleri ise o dehşet anlarını izlemekle yetindi.
Var şuna geri ver.
Ölüm kalım mücadelesinde mültecinin yardımına Türk balıkçılar yetişti. Bir balıkçı Yunan askerlerinin ateş açma tehlikesine rağmen motorlu kayığıyla nehrin Yunanistan tarafına geçip boğulmak üzere olan göçmeni Türkiye'ye getirdi. Yarı baygın halde kıyıya çıkarılan göçmen sağlık ekiplerinin müdahalesi sonucu kendine geldi. Ailesi ise Yunan askerleri tarafından zorla Türkiye'ye gönderildi. Yunanistan'a karadan geçmeye çalışan mültecileri ise sınırda kazılan hendekler bekliyor. Yunanistan sınıra yerleştirdiği kum torbalarının ardına kazılan hendeklerle mültecilerin Avrupa'ya geçişine engel olmaya çalışıyor. Sınıra çekilen jiletli tellerde göçmenlerin geçişine engel olmak için uygulanan bir başka yöntem.
Edirne'nin Doyran köyündeyiz. Meriç Nehri'nin hemen kıyısı ve göçmenler özellikle gece saatlerinde botlarla, sallarla burayı kullanarak Yunanistan sınırına geçmeye çalışıyorlar. Ancak şu anda Yunan askerleri hemen kendi noktalarına, kendi sınırlarına tel örgüler, dikenli teller geçerek göçmenlerin geçmesine engel olmaya çalışıyorlar.
Yunan askerlerinin tüm bu hazırlığı daha iyi bir hayat kurma ümidiyle yola çıkan göçmenleri durdurmak için.
Kapılardan geçmek neredeyse imkansız, zira Yunan askerleri orada barikatlar kurmuş durumda ve sürekli müdahale ediyorlar.
Yunanistan'ın tüm bu engellemelerine rağmen mültecilerin Avrupa'ya ilerleyişi sürüyor.
Umuda yolculukta 12. güne girdik ve 12 gün boyunca binlerce mülteci Avrupa kapılarını zorluyor. Şu anda bir grup daha geldi. İşte karşı tarafta görüyorsunuz. Gelişler devam ediyor. Birkaç saatlerini işte tam da bu noktada Meriç'in kıyısında geçirecekler. Sonra Pazarkule sınır kapısına gidecekler ve Avrupa'ya geçmeye çalışacaklar. Ancak orada da günlerdir Yunan zulmü aralıksız devam ediyor.
Hayallerini küçük bir çantaya sığdıran göçmenler Yunanistan'ın insanlık dışı muamelesinin sona ermesini bekliyor.
Eşyalarını getirdiler, yiyeceklerini, içeceklerini getirdiler. Çocukların oldukça fazla olduğunu buradan görebiliyorum ve şu anda bu noktada tam da toplandılar.
Edirne'de göçmenlerin geçiş güzergahlarındaysa koronavirüs önlemi alındı. Özellikle Karaağaç Mahallesi'nde dezenfekte ve ilaçlama çalışmaları yapıldı.